Merhaba, ben Sertaç Varol, temsaglobal Komatsu İş Makinelerinde Servis Müdürüyüm. Bugün size iş makinelerinde mekatronik hakkında bilgi vereceğim. Mekatronik nedir? Mekanik ve elektriğin birleşmiş olduğu bir bilim dalıdır. Ve bu bilim dalı da iş makinelerinde ağır bir şekilde görülmektedir. Mekanik nedir? İş makinesinin yapmış olduğu mekanik, hidrolik hareketlerdir. Elektrik ise, iş makinesindeki elektrik ise iş makinesinin yapmış olduğu elektrikle ilgili çalışmasıdır. Bunların ikisi birleştiği zaman optimum hareket gerçekleşir. Ve bunları da kontrol eden makinalarda kontroldürler. Yani beyinler vardır. Bu beyinler nedir? Hidrolik sistemi kontrol eden beyni, pompa, hidrolik pompa beyni, motorun hareketlerini kontrol eden motor beyni, şanzımanın hareketlerini kontrol eden şanzıman beyni. Eğer makinede uydu haberleşmesi varsa uydu haberleşmesi sinyallerini kontrol eden yine bir e, uydu haberleşme beyni vardır. Ve bu beyinler arasında da haberleşme yine kablolar sayesinde, elektrik akımları, sinyalleri sayesinde sağlanmaktadır. Mekatronik makineye getirdiği en büyük etken, operatörlerin makineye zarar vermeden kullanmasını ve en optimum, en iyi gücü ortaya çıkararak sahada çalışmasını gerçekleştirir. Mekatroniğin en büyük faydası budur. Eskiden iyi operatör aranırdı, iyi operatör bulunurdu ki makinamdan iyi verim alayım, iyi çalışsın diye. Ama bugün yeni başlayan bir operatörü dahi yeni bir iş makinesine oturttuğunuz zaman operatörün acemiliklerini telafi edecek ve kendi en uygun şekilde çalışmasını sağlayacak teknoloji şu an iş makinelerinde var. Ve bu da nedir? Adı mekatronik. Bu mekatronik bütün e, dizayn departmanları tarafından geliştirilmiş ve iş makinelerinde hiçbir şekilde inisiyatife bırakmadan, operatörün kötü kullanımına izin vermeden makinenin emniyetli, sağlıklı ve verimli çalışmasını sağlamaktadır. Bunu nasıl gerçekleştiriyor? Beyinler arasında haberleşme. Operatör makineyi sert yürütmek istiyor. Beyin algılıyor bunu, uygun hızda, uygun güçte makinenin ilk hareketini sağlıyor. Operatörün sert hareketlerine karşı makineyi koruyor. Veya tam tersi, operatör ters bir hareket yapmak istiyor, makineyi hemen korumaya alıyor. Hidrolik sistemi basınçlarını kısıyor. Makinede bir takım emniyetler sağlıyor. Bunların tamamı bu mekatronik bilimi sayesinde gerçekleşiyor ve iş makinelerinde de bu şu an güncel olarak kullanılıyor.
Baktığımız zaman mekatronikte baktığımız zaman insanın vücudundaki uzuvlar gibi. İnsanın kalbi bütün kanı vücudunda dolaştırıyor. Bu da aynı şekilde makinenin kalbi, motoru, motoru bütün gücü bütün organlara aktarıyor ve diğer bu organlar arasındaki makinenin bomu hangi hızla çalışıyor, yürüyüşü hangi hızla çalışıyor, hangi modda operatör çalışıyor, operatör gazı ne kadar arttırıyor gibi bilgileri, sinyalleri de mekanik halatlarla, tellerle değil, elektrik sinyalleriyle motor beynine, hidrolik beyne iletiyor. Bu tarz sinyaller arasında da sensörler arasında gerçekleşiyor. Sensörler ve beyinlerin birbirleriyle haberleşmesiyle iş makinesinin optimum hareketi gerçekleşiyor. Ve bütün sensörler de sıfır ila beş volt arasında, optimum değerleri sıfır virgül yirmi beş ila dört virgül yetmiş beş volt arasında yeşil renkli bölgede olumlu şekilde çalışıyor. Sürekli bu voltaj değişiyor. Voltaj değişimlerine göre hareketler, maksimum gaz, minimum gaz, orta gaz, orta hareket, e, optimum güç gibi değerler değişiyor. Eğer bu voltajlar sıfır ve beş volt gibi değerlere çıkarsa bu sefer bir anormallik gerçekleşiyor ve makinenin monitöründe operatöre uyarı veriyor. Sen anormal bir hareket yapıyorsun şeklinde. Bu arıza kodlarıyla bütün bunları operatör de makinenin monitöründen canlı olarak görebiliyor. Bütün bunlar tamamıyla mekatronik bilim dalı altında gerçekleşmiş iş makinelerinde kullanılır haldedir.